İstanbul'un en lüks ve en modern semtlerinden birindeyiz. Alışverişin, modanın, restoranların ve güzellik merkezlerinin diyarı da denebilir. Bugün Nişantaşı ve Teşvikiye'yi birlikte gezeceğiz. Peki Nişantaşı ve Teşvikiye isimleri nereden geliyor? İstanbul'da özellikle Teşvikiye, Nişantaşı ve Ok Meydanı'nda pek çok Nişantaşı bulunuyor. Bir tanesi de hemen arkamda gördüğünüz ve Teşvikiye Camii'nin bahçesindeki iki taştan bir tanesi. Nişantaşı'na ismini veren de tam olarak bu taşlar aslında. Hepsi dönemin önemli padişahları tarafından yaptırılmış. Nişan taşları padişahlar tarafından en uzağa atılan okların düştükleri yerlere anıtsal olarak dikilirmiş. Semtteki beş adet nişan taşından dolayı zaman içerisinde Nişantaşı olarak anılan semt, bin dokuz yüz yirmilerde ise Konaklar Semti olarak biliniyormuş. Teşvikiye semti ise adını Sultan ikinci. Mahmut'un halkı buraya yerleşmesi için teşvik politikasının ardından almış. Yani teşvik kelimesiyle birlikte geliyor bu semtin ismi. Nişantaşı'nın hemen meydanında, yani daha doğrusu meydanlaştığı bu dört yol ağzında buradaki bu taş dikkatinizi çekmiştir eminim. Burası da Nişantaşı ismini veren nişan taşlarından bir tanesi aslında. Geldiğinizde zaten görmemeniz imkansız. Birinci Ulusal Mimarlık akımının son örneklerinden bir binanın önündeyiz. Burası İzmir Palas. Yapı bin dokuz yüzlü yılların başında İzmirli iş insanı Şerifzade Ahmet Süreyya Bey tarafından Mimar Jacques D'Armi'ye yaptırılıyor. sekiz kattan oluşan yapının köşesinde dikkat çekici bir kule bulunuyor. Yapının giriş kapısının üzerinde bulunan sivri kemer formunda vitraylı cam da yine dikkate değer bir detay. Kemerlerle oluşturulmuş kule üzerinde çini bezemeler yer almakta. Cephelerde yoğun olmasa da bitkisel motifli süslemeler bulunuyor. Apartmana atfedilen çeşitli hikayeler ve anlamlar da var.
Dış cephesindeki motiflerin çeşitli sembolleri temsil ettiği ve ağırlıklı olarak kullanılan gül motiflerinin anlamı üzerinde durulur. Bazı araştırmacılar tarafından en üstteki pencerelerin gül ve haç detaylarıyla beraber masonlar için de çok önemli olan ışık ve aydınlık anlamına gelen nur pencereleri olduğu görüşü yaygındır. Bu binada tarih boyunca gizli toplantılar yapıldığı hep anlatılan bir şeydir. Hatta gelenlerin gizliliğini sağlamak için apartman giriş kapısı içeriye otomobillerin girebileceği şekilde tasarlanmıştır. Nişantaşı'na geldiğinizde de bu bina muhakkak dikkatinizi çekecektir. Özellikle de önündeki büyük bahçe ve baharda burada oluşan mor salkımlar çok fotoğraflıktır. Muhakkak zaten geldiğinizde göreceksinizdir. Vedat Tek Evi ya da Mimar Vedat Evi önündeyiz. Bu ikonik bina Mimar Vedat Tek'in kendi tasarladığı ve ailesiyle birlikte ikamet etmiş olduğu bina. Vali Konağı Caddesi ile Süleyman Nazif Sokağı'nın kesiştiği bir köşe parselinde. bin dokuz yüz on üç bin dokuz yüz on dört tarihlerinde inşa edilmiş. Birinci Ulusal Mimarlık Akımı'nın izlerini taşımakla beraber Tek'in diğer eserlerinden tamamen farklı bir kompozisyonla hayata geçirilmiş. Vedat Tek bu eserinde de çini kaplamaları ihmal etmemiş ve pencere üst bölgelerinde de kullanmış. Binanın birinci katında da Zihni Bar bulunmakta. Aslında oldukça eskiye dayanan bir mazisi olan bir bar. Tekrar yakın zamanda devreye girdi ve müdavimlerine açık halde. Nişantaşı'nda da en dikkat çekici mimari eserlerden biridir. Bugüne kadar da korunduğu ve kaldığı için de aslında sahiplerini tebrik etmek lazım.
Mimar Vedat Tek bin dokuz yüz yirmi sekizde bu evde yaşamaya başlıyor ve bin dokuz yüz kırk iki yılındaki vefatına kadar burada yaşamaya devam ediyor. Daha sonra bu binayı Vedat Tek'in kızı Selime Hanım ile eşi Yekta Işıtan, Yekta adlı bir restoran olarak işlettiler. Mimar Vedat Bey yapıları planlarken zemini kullanmayı iyi bilmiş, her köşeden yararlanmaya ve bir karış toprağın dahi ziyan olmamasına özen göstermiş. Eserlerinde kurguladığı temel prensip binanın kurulmasındaki amaca ve inşa edileceği yere uygun olmasını sağlamakta. En küçük ayrıntıya kadar değerlendirip fazla masraftan kaçınmaya dikkat etmiş. İyi bir statikçi olan mimar bütün eserlerinin statiğini ve tezyinatını kendisi yapmış. Binada kullanılan bütün elemanların genel görünüş detaylarını, doğal büyüklükte konstrüksiyon detaylarını hep çizmiş. Şu anda bulunduğumuz katta aslında artık bu bina tabii konut artı ofis olarak kullanılıyor. Dairelere bölünmüş durumda. Şu anda Boreal Brand Lifting ismindeki firmanın içindeyiz. Burası çok yönlü bir firma. Hani P R da yapan, aynı zamanda da aslında marka oluşturan veya markaların nasıl bir yön çizeceğine destek veren bir firma. Aynı zamanda da içeride moda çekimlerine, dizilere, bir kostüm ya da kıyafet gerektiğinde kiralayabildikleri bir alan sunuyor. Burayı da bize açtıkları için onlara teşekkür ediyorum. İçeride bolca eser görüyorum. Birazcık onlardan bahsetmek ister misiniz?
Tabii. E, yani buradaki eserlerin hepsi çok değerli eserler değil ama hani biz de nacizane koleksiyonerliğe gönül verdik. O yüzden kimi tamamen manevi değeri olan, benim çocukluğumdan tablolar bazıları. Büyürken evimizin salonunu süslüyordu. Kimi sonradan edindiğimiz, antikacılardan aldığımız yine yarı değerli ya da değerli eserler. Bu binaya aşık olarak aslında buraya yerleştik diyeyim. Biraz moda sektörüne de kazandırdık diyebilirim. Çünkü bizden önce sadece ofislermiş. Bizimle birlikte işte moda fotoğrafçısının üst kata taşındığı, iki katı zaten bizim yerleştiğimiz bir süreç oldu. Sonra biz tekrar tek kata düştük pandemiyle birlikte. Gerek de kalmadı büyük bir yere. Burayı bir moda okuluna çevirecektik bu arada. O zaman öyle planlarımız vardı. Sonra ben de eğitmen olduğum için öyle bir hayalim vardı. Ama sonra pandemiden sonra mekana bağımlılığımızı azalttık. Ama e, buraya ilk yerleştiğimde bomboştu. O zaman işte manevi annemdir aynı zamanda. Yonca Büzyer, Kültür Sanat Danışmanı, yıllarca Borusan'la çalıştı. Ondan rica ettim. Bu duvarı böyle bir duvar yapmak istiyorum. Bana yardımcı olur musunuz, ne yapmalıyım diye. O da bana sağ olsun işte bazı eserler, bunlar mesela dedesinden kalma Osmanlı İpek mendilleri, işte Yeniçeriler var orada mesela, Kurtuluş Savaşı'nı anlatan bir eser var. Onun dışında arkamda gördüğünüz bu dokuz tablo ki onuncusu şuradadır. Bunlar Cemil İpekçi'nin Belçika Kraliyet Akademisi'ne aslında girerken başvurduğu çizimleri, bayağı çocukken aslında yaptığı çizimler.
Çok da güzeller.
Evet, çok e, gerçekten renklendirilmiş, baskıları yapılmış çok güzel eserler. Bunlar Borusan'ın aslında koleksiyonuydu. Çünkü oraya vermiş bunları Yonca Hanım'ın danışmanlığı döneminde Cemil Bey. Ve orada bunların reprodüksiyonları açık artırmayla satılmış. Biz de burayı yerleştiğimizde Yonca Hanım sağ olsun elindeki son kopyaları bana verdi. Onlarla burada böyle bir duvar yarattık. Boreal aslında işte beş sene önce burasıyla birlikte kuruldu. Biz buraya girdiğimizde yeni bir ajans, ben on üç senedir aslında bu sektördeyim. Ondan önce finans geçmişim var, mühendislik ve finans ama on üç senedir moda işi yapıyorum. Moda markalarına danışmanlık, işte üniversitelerde eğitimler veriyorum, dergicilik yap-, yaptım çok uzun zaman. Ve yaptığımız danışmanlık da aslında P R diye geçiyor ama sadece P R değil, P R, kreatif, moda markalarına bir yol haritası çiziyoruz. Mesela siz bir marka kurmaya karar verdiniz ya da bir markanız var. Bu konuyla ilgili bir desteğe ihtiyacınız var. Biz size o yolda aslında bütün desteği sağlayan doğru insanlarla buluşturuyoruz. Size anahtar teslim, işte logonuz, markanızın ismi, web siteniz, sosyal medyanız, çekimleriniz, fotoğraf çekimleriniz, satış stratejiniz, fuarlar, yurt dışı fuarları, dergiler, P R, işte ilanlar, kapak çalışmaları, bunların hepsini biz markaları sunuyor oluyoruz aslında tek bir yerden. O yüzden markalar tabii biz ve bizim gibi ajanslarla çalışmayı seviyorlar. Tek tek gidip de kapı kapı dolaşacaklarına tek seferde bizden bu hizmeti alıyorlar. Lansmanlar, etkinlikler, defileler de cabası. Bu binanın da zaten bu ruhunu aslında o yüzden de çok sevdik. Burası modaya çok yakıştı. Biz burada bir sürü büyük markanın lansmanını yaptık. Burada defileler, lansmanlar yapıldı. İşte üst katta terasta ağırladık önce misafirlerimizi. Sonra burada koleksiyon lansmanları yaptık. Bayağı burayı aslında moda sektörüyle iç içe haşır neşir ettik diyebilirim.
Bu derinden hissediliyor ve aslında hani ben içeri girdiğimde de mekanın ruhu acaba bozulmuş mudur diye şüpheyle girerken, yani sizin markanızdan bağımsız söylüyorum. Her yere girerken böyle düşündüğüm için bu şekilde görmek de gerçekten çok keyif verdi açıkçası.
Yani çok fazla ellemek istemedik. Rengi tamamen değişti. Biz girdiğimizde duvarları kese kağıdıydı. Yerleri de koyu ahşaptı. Onu dolapların içinde görebilirsiniz. Çok koyu renklerdeydi, ceviz rengindeydi. Sonra biz bir süre öyle kullandık. Yani duvarlarını sadece boyayarak. Ama sonra tamamen bembeyaz olsa nasıl olur diye bir hayalimiz oldu. İşte tavanları da tekrar püskürtme boyayla beyaza boyadık. Duvarları, kapıları ve yerleri de. Yerler sistre oldu. Üzerine beyaz boya yapıldı. Tabii ki beyazla yaşamak çok zor. Neticede bir ajans, bir ofis olduğu için hani ev daha kolay belki ama ara ara rötuşlar yapıyoruz. Bir de ben böyle mekanların açıkçası kullanılmışlığını, eskitmeliğini severim.
Tabii bence daha iyi.
Ee, daha da evet, mesela ilk taşındığımızda hatta kalorifer peteklerini hiç boyatmamıştık.
Jilet gibi olmasından daha iyidir.
Şimdi bu beyazla uyumsuz olduğu için boyattık ama o zaman böyle bej ve hani eski haliydi. Ben biraz seviyorum yani kendim de eve bir masa aldığımda da bahçeye atıyorum, eskitiyorum, sonra kullanıyorum. İlk taşındığımızda yaptık bu duvarı da. Daha masamız, sandalyemiz yoktu. Ama bu duvar hayalimizdi. O yüzden ilk bir duvarla başladık açıkçası. Bütün dekorasyon onunla birlikte geldi. İşte orada işte ikinci odada bir e, avize konumlandırdık. Diğer yerlerde orijinal aydınlatmaları tuttuk. Bunlar burayı devralan ailenin eserleri ya da onların objeleri diyeyim. Biz onlarla birlikte kiraladık. Birkaç parça sadece aydınlatma diyebilirim. Onun dışındaki bütün mobilyalar bizim ve mekanın ruhuna da uyması için özenerek seçtik açıkçası.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Burayı bize açtınız.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, ve kanalımıza da katkınız olduğu için çok teşekkürler tekrar.
İyi ki geldiniz. İyi ki geldiniz. Böyle tarihi eserlerin size ihtiyacı var.
Çok sağ olun.
<laughs>
Nişantaşı'nda Vedat Tek'in yaptığı iki tane yapıdan bir tanesi burası da Güneş Apartmanı. Ama bugünkü listemizde yok, yine de ufacık da olsa bir göstermek istedim. Çok sevdiğim bir yerdeyiz. Maçka Sanat Galerisi'ndeyiz. Rabia Çapa ve Varlık Sadıkoğlu'nun bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurduğu Maçka Sanat Galerisi, Mimar Mehmet Konuralp tarafından tasarlanmış. Galerinin aydınlatma tasarımı Şazi Sirel'e ve grafik tasarımı Mengü Ertel'e ait. bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde tasarlanan Maçka Sanat Galerisi, alanı seksen metrekare civarında, yarı beline kadar toprak altında düşük tavanlı bir bodrumdan yaratılmış. Üst bahçeden bir porsiyon çıkartılarak bir çökük avlu oluşturulmuş. Bu suretle ortaya tam cephesiyle çıkan bodrum duvarı kısmen açılarak iç mekanla buluşulmuş. Maçka Sanat Galerisi'nin zemin ve duvarları ona on santim ham seramikle kaplanarak homojen bir satı elde edilmiş. Yakından izlendiğinde dokunun ona onluk modülü etkinleşiyor. Ancak genelde mekan boşluğuna karşı tarafsızlığını koruyor, monoblok etkisi oluşturuyor. Tavan yüksekliğinin problemini galerinin aydınlatılması ile entegre olarak tasarlanan yarı saydam bir perde kumaş çözmüş. Yani mimar tavanı bir kumaş asma tavan arkasına gizlemiş. Tabii aks aralıklarını da kumaşın eni tayin etmiş. Tavanın yüksekliği ile görsel ilişki kesilince tarifsiz bir derinlik doğmuş. Nice önemli sanatçının sergisine ve etkinliğine ev sahipliği yapmış bu sanat mabedinin hala ilk günkü tasarımıyla korunarak varlığını sürdürmesinde Rabia Hanım ve kızı Didem Çapa'nın emeği büyük. Onlara da bu fırsatta teşekkür ederim. Bu klasikleşmiş galerinin iki bin yirmi birden beri temsilcisi olan Didem Çapa ile beraberiz. Biz birbirimizi de severiz oldukça.
Evet.
Peki Didem, birazcık da senden dinlemek isterim galeriyi. Yani duruşunu, galerinin genel niteliğini tam olarak bize anlatabilir misin?
Tabii ben e, bu galeride büyüdüm. Sanatçılarla birlikte çok ayrıcalıklı bir duruş. Çünkü bu galeri kırk yılı aşkın süredir, bin dokuz yüz yetmiş altıdan günümüze kadar çağdaş sanat alanında öncü bir galeri. Kavramsal sanatı e, ilk defa Türkiye bu galeriyle tanıdı ve bugün müzelerde yer alan birçok sanatçının ilk sergilerini açtığı çok önemli bir mekan. Benim için yeni dönem yöneticisi olmak çok büyük bir sorumluluktu. Geçmişten gelen sanatçılar, öncü tavrı sürdürebilmek, insanları düşündürmek, geçmişten gelen e, ve yapısında var olan edebiyatla, şiirle ve diğer sanat disiplinleriyle, mimarlıkla yan yana yürüyen bu tavrı sürdürebilmek, gerektiği gibi sürdürebilmek çok önemli ve çok sorumluluk isteyen bir iş.
Mimarlıkla. Bana göre yani dışarıdan bir göz olarak e, bunu sürdürebildiğini düşünüyorum ben açıkçası.
Ben de. <laughs> Ne yalan söyleyeyim, ben de çok çalışıyorum ama gerçekten insanları düşündürmeyi, söyleşilerle birlikte e, çok yönlü bakış açılarını geliştirmeye, ki çoğuna sen de katılıyorsun zaten.
Ne güzel. Katılıyorum, evet.
Özen gösteriyoruz. E, çalışırsan oluyor.
Ben sana ve annene, Rabia Hanım'a çok teşekkür ederim. Bize de burayı açtınız. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Bizim yaptıklarımız sizlerle yaygınlaşıyor.
Nişantaşı'na geldiğinizde bin dokuz yüz altmıştan beri e, hizmet veren Tatbağ'a uğrayıp bir lahmacun yemeği de ihmal etmeyin. E, burası aynı zamanda da Michelin tavsiye listesine girmiş bir restoran. Nişantaşı'nın en dikkat çekici binalarından biri arkamda şu an. Narmanlı Apartmanı. yirminci yüzyılın başlarında inşa edilen bir yapı burası. bin dokuz yüz on dokuz yılında gerçekleşen yangında maalesef büyük hasar görüyor ve bin dokuz yüz otuz iki yılında Erzurum'dan İstanbul'a taşınan Narmanlı ailesi tarafından yeniden yaptırılıyor. Tam olarak Hüsrev Gerede Caddesi ile Maçka Caddesi'nin birleşim noktasında köşede konumlanıyor ve bir köşe yapısı olarak oldukça dikkat çekici bir yapı. Yapının giriş kapısı oldukça gösterişli ve hem taş hem demir işçiliği açısından sanat eseri niteliğinde. Yapıda Art Nouveau üslubu hakim. Yedi katlı yapının cepheleri oldukça sade. Bina giriş holünde bitkisel motifli taş bezemeler yer alıyor. Belki dikkatinizi çekmiştir, eski binaların girişindeki mermer basamaklarda en çok kullanılan yerde böyle bir eğiklik oluşuyor. Aslında bu e, yaklaşık işte elli altmış yıl içinde mermerin basamak olarak kullanılırken ayak ezmesiyle oluşan bir şey ve aslında yaşanmışlığın da bir kanıtı gibi. O yüzden de buna da bir değinmek istedim. Burası da Narmanlı Apartmanı'nın giriş kapısı.
Teşvikiye'nin sembolik yapılarından biri olan apartmanda pek çok devlet adamı, sanatçı ve tarihçi yaşamış. Yazar Ayşe Kulin'in doğduğu ve çocukluğunu, gençliğini geçirdiği apartman aynı zamanda burası. Günümüzde konut, ofis ve sanat galerisi olarak kullanılıyor. Bazı revizyonlar ile binanın orijinalliği ne yazık ki oldukça bozuldu ve cephesi özgün çizgilerini koruyamadı. Hemen yolun karşı tarafındaki Milli Restoran Çarşısı da doksan iki yılında bir yarışma neticesinde kazanılarak uygulanmış bir proje ve bence Nişantaşı'na da damgasını vuran modern eserlerden biri. İçindeki pasajıyla ve şurada yarattığı kocaman bir içeri çekilmeyle de bence öne çıkıyor. Çok da saygılı bir duruş sergiliyor etrafına. Çünkü burada ufak bir meydan oluşturuyor. Tasarımcıları da Sevinç ve Şandor Hadi. Benim de Nişantaşı'nda sevdiğim yapılardan biridir aslında. Nişantaşı ve Teşvikiye bölgesi birinci ulusal mimarlık akımı örneklerini sık görebileceğiniz bir bölge. Onlardan birinin önündeyiz, Maçka Palas. Maçka Palas bin dokuz yüz yirmi iki yılında zengin İtalyan tüccar Vincenzo Caivano tarafından mimar Giulio Mongeri'ye inşa ettiriliyor. bin sekiz yüz kırk dokuz yılında İstanbul'a göçen İtalyan Levanten bir ailenin torunu Mongeri, Maçka Palas'ı yaparken Milano saraylarından etkilendiği söylenir. Bu yapı ünlü isimlere de ev sahipliği yapmış tarihi bir yapı. Romancı Kerime Nadir ailesiyle uzun yıllar Maçka Palas'ın sakinlerindenmiş. Abdülhak Hamit Tarhan beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beşten öldüğü güne kadar Maçka Palas'ın altı numaralı dairesinde eşi Lüsen Hanım ile yaşamış. Burada edebi toplantılar düzenlemişler. Hatta hemen şu arkamda gördüğünüz köşe daireden bahsediyoruz. Orada da tabelası var. Türkiye'nin üçüncü Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın Maçka Palas'ta yaşayan oğlu Turgut'u da sık sık ziyaret ettiği biliniyor. İstiklal Marşı'nın bestecisi Zeki Üngör, ilk spor spikeri Sait Çelebi, Prens Reşit Benayat, İngiliz Warrington ailesi ve Maçka Palas'ın ünlü konukları arasında. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın önemli kadın yazarlarından Safiye Erol da burada yaşamış ve dairesi salı toplantılarıyla meşhur imiş. Binanın sahibi Caivano bin dokuz yüz altmış yedi yılında hayatını kaybedince Maçka Palas'ın mülkiyeti oğlu Aşil Caivano'ya geçiyor.
Caivano babası kadar binayla ilgilenmeyince bina eski ihtişamını kaybetmeye başlıyor. Bugün de alt katında lüks mağazalara ev sahipliği yapan tarihi Maçka Palas, bin dokuz yüz doksan dörtte binayı satın alan Doğuş Holding tarafından iki bin sekiz yılında lüks bir butik otel haline dönüştürüldü. Yapının ismi artık meşhur Nusret ile anılmakta. Teşvikiye Palas'a geldik. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda inşa edilen bu görkemli apartmanın çok ilginç bir hikayesi var. Göreceğiniz üzere yanındaki apartmanla arasında boşluk bırakan ve üzerinde ilginç balkonlar olan duvar dikkat çekiyor. Hikayesi ise şöyle. Abdülkadir Bey, Teşvikiye Palas'ı inşa eden kişi. Bu binanın yapımına başladığı yıllarda hemen yanındaki boş araziyi kuyumcu Sait Bey alıyor ve inşaata başlıyor. Binayı yola sıfır olacak şekilde inşa ediyor. Bu apartman hem Teşvikiye Palas'ın görüntüsünü kapıyor hem de yeni binanın pencereleri Teşvikiye Palas'ın içini görecek şekilde tasarlanıyor. Bunun üzerine Abdülkadir Bey önce komşusunu uyarıyor. Kuyumcu komşu bu ikazlara aldırış etmiyor. Noterden yollanan protestolar birbirini takip ediyor ama sonuç alınamıyor. Bunun üzerine Abdülkadir Bey, Sait Bey'in apartmanının pencerelerini engelleyecek şekilde yüksek ve ince bir duvar inşa ettiriyor. Konu mahkemeye ve gazetelere yansıyor. Sait Bey tüm gayretlerine ve maddi imkanlarına rağmen duvarı yıktıramıyor. Mimarlık tarihine geçmiş bir hadise bu. Komşunun manzarasını kapatmama adabı üzerine oldukça ilginç bir hikaye. O malum duvarda bugün gördüğünüz gibi hemen arkamda ayakta ve varlığını sürdürüyor. Teşvikiye Palas'ta yaşayanlar arasında Mustafa Kemal'in sınıf arkadaşlarından eski Bayındırlık Bakanı Behiç Erkin de var. Behiç Erkin, büyükelçilik yaptığı yıllarda İkinci Dünya Savaşı döneminde Fransa'daki Yahudilere Türk pasaportu vererek kurtarmasıyla tarihe ismini yazdırmış bir siyasetçi. İsmet İnönü'nün de kendisini bu apartmandaki dairesinde defalarca ziyaret ettiği söyleniyor. Günümüzde de aslında şu anda ismini veremediğim birçok ünlü isim bu binada yaşamakta.
Televizyon izleyicisinin hiç de yabancı olmadığı bir yapının önündeyiz. Antik Konak Apartmanı. Bu apartman televizyonun sevilen dizisi Avrupa Yakası'nın jenerinde de yer alan apartman olarak da biliniyor. Dizide Sütçüoğlu Apartmanı olarak da geçer. Antik Konak Apartmanı günümüzde kullanılan ismini altında bulunan antikacıdan alıyordu. Fakat yakın zamanda o antikacı oradan çıktı. Süleyman Nazif Sokak ile Zafer Sokak kesişiminde bulunan bir yapıdır burası. Bir diğer ismi ise Kayseri Apartmanı'dır. Apartman bin sekiz yüz seksen dokuz yılında İtalyan bir mimarın tasarımıyla inşa ediliyor. İki sokağın birleşiminde köşe bina olarak tasarlanan yapı kademeli bir cephe sistemine sahip. yedi katlı. Yapının iç mekan detaylarında bitkisel motifli kabartmalar yer alıyor. Pervititch haritalarında ise adı Dunjian Apartmanı olarak geçmekte. Aslında Avrupa Yakası jeneriklerinde geçen bu yapının iç mekan sahneleri stüdyoda çekiliyordu. Yani aslında apartmanın içinden çekimler değildi. Sadece biz onu dışarıdan görüyorduk. Hiçbir zaman Avrupa Yakası oyuncuları buraya gelip çekim yapmadı.
Oh, oh, hey, why don't you tell me what you see? 'Cause I've been looking for so long. How long, how, how long?